Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz. Arkadaşlar bugün uygulamalar e, videosunun serisi olan yeni bir video ile karşınızdayım. E, bugün e, çok fazla trend olan indirme sayıları, e, indirme oranları çok yükselen bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamız Tinder. Uygulamanın resmi şu şekilde. Çoğunuz kullanıyorsunuzdur belki ama kullanmayan arkadaşlar için ben de detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. E, bu uygulama e, sizin konumunuza erişim izni istiyor. Konuma erişim izni verdikten sonrasında e, artık yakın çevrenizde bulunan bu uygulamayı kullanan kişilerle tanışma fırsatı bulabileceğiniz bir arkadaşlık uygulaması. E, öncelikle şöyle e, profil ayarlarınızı ayarlıyorsunuz. E, profil resminizi, yaşınızı, e, doğum tarihinizi, bütün bilgilerinizi girdikten sonrasında e, resim eklemenizi istiyor. E, resimlere şöyle girelim, ben size göstereyim. Düzenle bölümünden e, benim eklemiş olduğum resimler bunlar. E, buraya toplamda üç, altı, dokuz tane resim koyabiliyorsunuz. dokuz tane e, iyi çıkmış e, düşündüğünüz resimleri koyabilirsiniz. E, ama uygulamada e, en başa e, yüzünüzün tam bir şekilde gözüken bir resminizi koymanız gerekiyor. E, ki böylelikle güvenilirliğiniz artmış oluyor. E, bir de uygulamada e, sizi ön plana çıkartması için mavi tik almanızı e, sağlayan bir özellik var. Bu özellik de açıkçası çok iyi. Şuradan bir çıkalım. Şu ekranda görmüş olduğunuz mavi tik sizin gerçekten kimliğinizin doğru olduğunu ve size ait bir profil olduğunu gösteriyor. Bu mavi tiki almak çok zor değil. Bunun için yapmanız gereken şey sadece e, ayarlara giriyorsunuz ve e, profil fotoğrafını doğrula diyorsunuz. Sonrasında sizden e, bir resim çıkartıyor. O resimdeki sayıyı yapmanızı istiyor. Örneğin e, bir resimde e, iki yapmış. E, diyor ki kam- ön kameranızı açarak e, iki yapın ve bu resmin aynısını çekin diyor. Bu resmi çekiyorsunuz. Sonra ikinci doğrulama olarak diyor ki sağ elinizde e, mesela kulağınızı tutun diyor. O şekilde resim çekiyorsunuz. Daha sonrasında üç doğrulamayı geçtikten sonrasında artık e, uygulama sizi gerçek kimliğinizi tanımış oluyor ve e, profilinize tik işareti geliyor. Bu mavi tik olduğu zaman da anlayın ki bu profildeki kişiler e, gerçekten e, onlar fake hesap değiller. Çünkü biliyorsunuz ki bu uygulamalarda fake hesaplar çok fazla oluyor. Ve e, tanışmaya için veya mesajlaştığınız insanla daha sonra tanıştığınız zaman çok farklı kişi çıkabiliyor. Mavi tikli hesaplara dikkat etmenizi öneriyorum. E, uygulama e, ücretsiz, e, ücretli bazı kısımları var. Onları da göstereceğim. E, şöyle üst taraftaki ateş işaretine bastığınız zaman uygulamadaki kişileri görüyorsunuz. Sağa doğru kaydırdığınızda bakın üst tarafta like yazıyor. E, likelamış oluyorsunuz o kişiyi. Eğer karşı tarafta sizi likelarsa bu sefer eşleşme şansı buluyorsunuz ve karşı tarafta ücretsiz olarak konuşabiliyorsunuz, mesajlaşabiliyorsunuz. Uygulamada beğendiğiniz kişileri sağa, e, beğenmediklerinizi sola kaydırıyorsunuz. Eğer böyle bir yazı çıkarsa bu beğenileri yüksek olan bir profil olduğunu gösteriyor ve bu kişiye sizi ön plana atması için süper like e, gönderip göndermemekle ilgili e, size bir öneri sunuyor. Bu süper like da nedir?
E, siz eğer burada süper like gönder dersem ben şu an e, o kişiye benim profilim ilk sıralarda çıkmış olacak. E, süper like'ları bir kenara ayırıyor, like'ları da diğer kenara ayırıyor. Like olanlar e, alt sıralarda sıralandığı için e, size ulaşması kişinin daha zor oluyor. Hayır teşekkürler dediğiniz zaman da e, sadece like göndermiş oluyorsunuz. E, diğer resimlerine bakmak istediğiniz zaman da profilin ekranın sağ tarafına dokunduğunuz zaman kişinin diğer resimlerine ulaşabiliyorsunuz. Eğer beğenirseniz like'a, beğenmezseniz de e, dislike'a, not yazan bölümde dislike, sola doğru kaydırdığınızda dislike atmış oluyorsunuz. Bakın bahsetmiş olduğum mavi tikli e, profil bu şekilde. Eğer mavi tik varsa bu kullanıcının gerçekten doğru bir kullanıcı olduğunu görüyorsunuz. Ve e, altta e, size ne kadar uzaklıkta olduğunu, ismini ve yaşını görebiliyorsunuz. İ butonuna bastığınız zaman da e, nelerden hoşlandığını ve kişisel bilgileri hakkında çeşitli derlemeler var. Onlara ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. E, şu üst tarafta yıldız olan bölüme bastığınız zaman burada sizi beğenen profiller var. E, son beğenen kişileri görmek için de Gold üyelik almanızı söylüyor. Gold üyelik de ücretli. E, ama eğer siz zaten bu kişiyi beğendiyseniz e, Gold üyelik almasanız dahi karşılıklı beğeni olduğu zaman bir eşleşme sağlamış oluyor. Eşleşme sağladığında da zaten karşı tarafla mesajlaşabiliyorsunuz. Ee, sağ üstte gene bulunan e, üçüncü simgeye bastığımız zaman da burada e, kaydırmalarda eşleştiğiniz kişilerin listesi gözüküyor. Ve e, bu listedeki kişilerle ücretsiz olarak mesajlaşmaya devam edebiliyorsunuz. E, şu ayar işaretine bastığınızda yukarıya doğru eğer çekerseniz e, sağ tarafa çektiğinizde like, sol tarafa doğru çektiğinizde de dislike atmış oluyordunuz ya. E, bu profile süper like atmak istiyorsanız da üst tarafa doğru kaydırdığınızda bakın şöyle ekranda süper like e, yazıyor. Süper like göndermiş oluyorsunuz. Uygulamayı e, ücretsiz versiyonunda kullanıyorsanız süper like'larınız sadece günde bir tane süper, e, bir veya iki tane olması lazım. E, süper like atabiliyorsunuz. Like'larda ben şu an e, herhangi bir süre sınırlamasına denk gelmedim. Like'larda da bir süre sınırlaması olduğunu söylüyorlar. E, bunda örneğin e, gün içerisinde mesela elli e, like e, atma şansı veriyor. elli attıktan sonrasında bir e, sayaç başlıyor e, ve on iki saat sonrasında tekrardan like'larınız açılmış oluyor ve e, devam edebiliyorsunuz. E, isterseniz sağa veya sola kaydırmak yerine e, alt taraftaki bulunan e, yeşil kalbe dokunduğunuz zaman bu kişiye like atmış, e, çarpı işaretine bastığınız zaman da dislike atmış oluyorsunuz. Süper like göndermek için ekranı yukarıya kaydırmak yerine alttaki yıldıza basarsanız süper like göndermiş olursunuz arkadaşlar. Yenilemesini istiyorsanız da e, yeni kullanıcılara, daha yakın kullanıcılara ulaşmak istediğiniz zaman da alttaki bulunan turuncu renkte e, oka bastığınız zaman e, profilinizi yenilemiş oluyor ve artık daha yakın çevreyi taramış oluyor. Şurada ayarlara girdiğimiz zaman size ayarları göstereceğim. Burada e, düzenleye giriyoruz. Düzenleden resimleri e, karşı tarafın nasıl gördüğünü görmek istiyorsanız ön izlemeye basıyorsunuz. Örneğin benim profilim e, şu an bu şekilde gözüküyor ve e, ekranı şöyle kaydırdığımız zaman da diğer resimlere ulaşabiliyorsunuz.
E, i butonuna bastığınız zaman da karşı tarafa e, ne kadar uzaklıkta olduğunuzu görebiliyordunuz ya, kendinize bastığınızda bir kilometreden daha yakın diyor. Yani karşı tarafa size, sizin profiliniz karşı tarafta bakıldığında eğer bu çevredeyse bu şekilde altta bir kilometreden yakın işareti çıkacak. E, burayı indirdik aşağıya. Düzenle bölümünden çarpı bölümüne bastığınız zaman e, resminden çıkmış oluyorsunuz ve yeni bir resim ekleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi üç, altı, dokuz tane resim ekleme şansınız var. Hakkında bölümüne beş yüz karakterlik bir e, sizin kendi özgeçmişinizi anlatan veya karşı tarafa etkileyebileceğiniz cümleleri beş yüz karakterle sınırlanmış bir şekilde yazabiliyorsunuz. İlgi alanları bölümüne bastığınız zaman da e, burada size çeşitli ilgi alanları ile ilgili bir liste var. E, buradan istediğiniz beş taneyi seçebiliyorsunuz ve tamam dediğinizde bu ilgi alanı eklenmiş oluyor. beş tane ekleme şansınız var. Üst tarafta iş ünvanı bölümünde e, yaptığınız işi seçebiliyorsunuz. Ben şu an sağlık sektöründe olduğum için sağlığı seçtim. Şirket bölümüne isterseniz çalıştığınız kurumu ekleyebilir, okul bilgilerinizi ve yaşadığınız yeri ekleyebiliyorsunuz. Ee, eğer e, resim sayısınızı arttırmak istiyorsanız uygulama içinde arttırma yapamıyorsunuz ama Instagram profilinizi buraya bağlarsanız kişiler sizin Instagram resminize de ulaşabiliyor. Aynı zamanda Spotify e, Premium kullanıyorsanız aynı şekilde uygulama içinde Spotify'ı bağlarsanız da burada dinlediğiniz müziklere, müzik gruplarını da görebiliyorsunuz. Cinsiyet seçimi ve cinsel yönelim diye bir bölüm var. E, buradaki cinsiyet seçimini seçtiniz, tamam. Bir de cinsel yönelim var. E, burada nelerden hoşlandığınızı, e, heteroseksüel, homoseksüel, e, biseksüel gibi çeşitli e, sayılar var. Bu kategorilerden birini veya e, erkekseniz kadınları seçiyorsunuz, kadınsanız erkekleri gibi e, cinsel yönelim bölümü seçmeniz gerekiyor. Akış ayarlarından da paylaşılan içerik bölümünde şurada e, asıl fotoğrafları işaretlemiştik ya. E, asıl fotoğraflar işaretliyse e, akış ayarlarından paylaşılan profili seçiyorsunuz ki resimleriniz sırayla tek tek gözükebilsin. E, yaşını göster ve gizli özellikleri var. Buradan isterseniz yaşınızı gizleyebiliyorsunuz ama bu maalesef ki ücretli. Mesafemi gösterme bölümü de ücretli. Mesafenizi, yani mesafeniz dediğimde konumunuz size e, birebir konumunuzu göstermiyor ama örneğin ben bunu kullanıyorum. Benim yakınımdaki kullanan kişiye burada olduğumu göstermemesi için buradan mesafeyi göstermeyi tıklayıp da kapatabiliyorsunuz ama bu da dediğim gibi Gold üyelik, e, Premium'a geçtiğiniz takdirde. Ayarları bitirdikten sonra tamam diyoruz ve artık profilimiz hazır. Evet arkadaşlar, uygulamamız genel olarak bu şekilde. Kullanımı oldukça basit, e, kaydırma usulüyle çalışan ve eşleşmelerle yeni arkadaşlıklar edinebileceğiniz e, ücretsiz bir platform. E, bu uygulamayı kullanmanızı tavsiye ederim. Evde canınız sıkılıyorsa veya yeni ortamlar edinmek istiyorsanız bu uygulamanın tam size göre olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi farklı cinsel yönelimlere e, eğilimli olan e, arkadaşlara da e, uygulama olanak sağlıyor.
Evet arkadaşlar, e, uygulamamız bu şekildeydi. Eğer yeni arkadaşlıklar edinmek istiyorsanız, e, çevrenizi genişletmek istiyorsanız e, bu uygulama tam size göre, hem de ücretsiz sürüm olması gayet başarılı arkadaşlar. Dediğim gibi Gold üyelikte e, sunulan bazı ayrıcalıklar var. Evet, bunlar da güzel ama e, oldu ki e, ücretsiz versiyonu kullanmak isterseniz de eğer karşılıklı eşleşme sağladıysanız zaten e, Gold üyelikteki imkanları da kullanmış oluyorsunuz. O zaman e, bol karşılaşmalı, güzel vakit geçirebileceğiniz, iyi arkadaşlıklar kurabileceğiniz bir e, deneyiminiz olmasını temenni ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola diyorum ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.